Ben gökdelenler arasında gezen, büyük işler başaran küçük adam. Az da olsa gücü kalan, sana sahneden öpücük atan deli. Sus lan, kalk yanıma gel. Oh oh. Engel ol bana hadi, kafiyelerden dinamit yaptım, üzerine sardım. Kafilenin üzerine yürüyorum. Paslandın bugün beni dinliyorsan rastlantı değil, az kaldı. Arkama yaslanmama stilim her gün kaslandı. Fakat insanlar gibi boş cüzdanım, bu da canımı sıkar. Olurum yabancı, soyadım olsaydı Sabancı. Böyle hissetmezdim bu punch'ı. Dur daha yeni başladık. Bu bütünün bir parçası. Sahneleri de salladık ama cebimiz boş amcası. Beni tanımaz kalçası. Kız tavlamak için rap yapmadım. İşim hip hop, ikiye bir ve golü yaparım. Barcelona gibi harcarım. Dur daha yeni başladık. Bu bütünün bir parçası. Sahneleri de salladık ama cebimiz boş amcası. Beni tanımaz kalçası. Kız tavlamak için rap yapmadım. İşim hip hop, ikiye bir ve golü yaparım. Barcelona gibi harcarım. Sakin ol, hadi inine gir. Hadi. Al sana soru, o o birini bil. Kim bu? Hı? Gro kimi?
Yeni yetme dediğin adam sizden iyi.
Yüzüne tükürsem diyecek şükür, onun tek derdi benimle bir gece. Bitecek mi? Ver bil, ister bin, aşık olur, hani gidecektin? Rapçiler de buna benzer çoğu mal. Kuliste yap dedikodu, çıkışta gir koluma. Yolunu bul, oluru bu, onuru yok onların, karnı tok. Hop, hep gider var ama gelir yok. Rap'i bilen yok ama bak yapan çok. Bu yüzden evde ailen, okulda hocan saygı
Duymaz emekler boşa.
Heh, anlatamazsın derdini. O zaman rengini bul, duvarını boya. Ya da derdini yaz kağıtlara. Gir stüdyoya, kaydet. Hadi D J plaklarla harbi. Ya da b-boy kareni bul, dans et. Ghetto blaster omuzlarda yaşa hip hop'ı. Ruhuna endorfin hapı. Rap bol giyinmekten fazlası. on bir Eylül gibi sahte değil. Olsa da milyon dolarların maalesef bu ruha sahip olamazsın. Aşk parçasıyla dolsa da cebin, sorsa da kızlar sürekli seni, olamazsın asla bizim gibi. Sahnede hip hop hip hop duramazsın. Dur daha yeni başladık. Bu bütünün bir parçası. Sahneleri de salladık ama cebimiz boş amcası. Beni tanımaz kalçası. Kız tavlamak için rap yapmadım. İşim hip hop, ikiye bir ve golü yaparım. Barcelona gibi harcarım. Dur daha yeni başladık. Bu bütünün bir parçası. Sahneleri de salladık ama cebimiz boş amcası. Beni tanımaz kalçası. Kız tavlamak için rap yapmadım. İşim hip hop, ikiye bir ve golü yaparım. Barcelona gibi harcarım.